Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Evet sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine farklı bir konseptle karşınızdayız. Bu kez yine Ordu'nun Ünye ilçesinden evlerinize konuk oluyoruz. Bugün Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastanedeyiz. Konunun uzmanı ile birlikte grip salgınını, Covid on dokuzu konuşacağız. Yanımızda şu anda enfeksiyon hastalıkları uzmanı uzman doktor Özge Yiğit var. Kendisiyle birlikte pek çok konuyu masaya yatıracağız, değerlendireceğiz ama öncesinde hocamıza merhaba diyelim.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Hocam şimdi tabii konularımıza geçeceğiz, sorularımızı soracağım ancak sizi tanıyalım istiyorum öncesinde.
Tabii, aslen Konyalıyım. İlkokulu, ortaokulu ve lise öğrenimini Konya'da tamamladıktan sonra iki bin sekiz yılında Kırıkkale Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. Bir yıllık bir pratisyen hekimlik deneyiminden sonra enfeksiyon hastalıkları uzmanlık eğitimi için yine Konya'da göreve başladım. iki bin on beş yılında ihtisasımı tamamladım. İlk görev yeri Muş Devlet Hastanesi'ydi. Muş Devlet Hastanesi'nde yaklaşık bir buçuk yıl çalıştıktan sonra Ünye'ye geldim. Ünye'de öncelikle Devlet Hastanesi'nde dört yıl kadar çalıştım. Son iki yıldır da yine Ünye'de faaliyet gösteren özel bir hastanede görev yapmaktayım.
Evet, güzel, tecrübeli bir geçmişten bahsediyoruz hocam, enfeksiyon alanında özellikle. Şimdi enfeksiyon demişken son yıllarda e, tüm dünyayı kasıp kavuran, hepimizin ilk defa deneyimlediği bir pandemiyle karşı karşıya kaldık, Covid on dokuz salgınıyla. Her ne kadar şimdi etkisini yitirse de artık eskisi kadar bahsetmesek de şu anda da yine varlığını hissettirdiğini duyuyoruz. Peki ne durumdayız?
Hepimizin bildiği gibi Covid on dokuz hastalığı iki bin yirmi yılının Mart ayında dünyada büyük bir salgınla başladı. Ee, yaklaşık iki yıl boyunca ciddi ölümlere sebep oldu. Hastaneye yatış oranlarını arttırdı ve mutasyonlarla devam etti. En son iki bin yirmi bir yılının Kasım ayından itibaren bu mutasyonlarda omikron dediğimiz varyanta bir kayış oldu. Sonrasında da yani omikrona döndükten sonra yaklaşık neredeyse üç yıl, iki yıl oldu. iki yıldır da omikronun alt varyantları şeklinde yine mutasyonlar devam ediyor. Bunun bize kazanımı şöyle oldu. Omikron evet hızlı bulaşan bir virüs ama daha soğuk algınlığı şeklinde e, seyir gösteriyor. En azından o ilk dönemlerde gördüğümüz ciddi zatürre atakları, hastaneye yatışlar ya da yoğun bakım yatışlarında ciddi bir azalmamız oldu.
Şu an yine devam ediyor. Evet. Ama son iki yıldır omikron alt varyantları ve daha e, hani hastanelik etmeyen, daha hafif seyreden ve soğuk algınlığı nezle şeklinde devam eden enfeksiyonlar şeklinde.
Şimdi o dönemin bir başrolü vardı maske. Hatta e, satışı bir dönem yasaklandı, maske bulmakta zorlandık, kara borsaya düşmüş dahi maskeye böyle bir muamele gerçekleştirdik. Şimdi de hala e, kendi izolasyonumuzu da tamamlamak adına grip olduğumuz herhangi bir hastalık hissediyorsak maske takıyoruz. Peki maskeler gerçekten sağlıklı mı?
Kesinlikle sağlıklı. E, Covid, influenza gibi ya da işte soğuk algınlığı gibi virüsler damlacık yoluyla bulaştığı için direkt bir metreden yakın mesafede karşımızdaki insan bu virüsü taşıyorsa bulaşlar oluyor. Dolayısıyla maske kullanımı hem hasta olan kişinin takması durumunda karşı tarafa geçişi engelliyor, hem de eğer biz riskli bir hastaysak, örneğin altta yatan hastalıklarımız varsa, kronik hastalıklarımız ya da ileri yaştaysak maske kullanımı yine bütün bu enfeksiyonlardan korumuş oluyor.
Şimdi bir de yine aynı dönem içerisinde, pandemi döneminde çeşitli aşı çalışmaları gerçekleştirildi. İlk olarak Sinovac, ardından BioNTech, hatta Türkiye'nin de içerisinde yer aldığı bir yerli aşı Turkovac çıktı. Hatta her birimiz de aşı olduk. Bizim gibi çalışanlar zorunlu olduğu için ilk etapta olanlardan birer tanesiydik bizler de. Peki ha, aşı hala bu hastalık noktasında aşı öneriliyor mu?
Aşılarda aslında bir durağanlaşma mevcut. Normalde ilk dönemlerde üç doz aşılama dediğimiz ilk iki doz bir ay arayla sonraki altı on iki ay sonra olacak şekilde üç doz aşılamamızı yaptık. Hatta bir kısmımız dördüncü doz aşılarımızı yaptık. Şu an aslında dünyada çalışılan yeni aşılar var. Hatta özellikle BioNTech anlamında yeni aşısı üretildi. Ancak Türkiye'de bu yok henüz. Eğer gelirse E, mutlaka yaptırılması, bir doz yaptırılması öneriliyor. Ama şu an için yeni aşı bizim elimizde mevcut olmadığından eski aşıların yapılıp yapılmaması konusunda hekime danışmak lazım.
Evet, yine de e, danışarak yapılması noktasında da evet.
Mutlaka. Eğer risk grubundaysa hasta, birazdan onlardan bahsedeceğim. Ee, işte altmış beş yaş üstündeyse, kronik hastalığı varsa, şeker hastalığı, tansiyonu, kalp yetmezliği gibi ciddi hastalıklar varsa hekim başvurusuyla bireysel olarak eski aşı öyküsü geçmişine bakarak karar vermek lazım.
Peki yine bu hastalık özelinde ilaç tedavisini kimlere uyguluyorsunuz?
İlaç tedavisi olarak şu an elimizde etkin bir tedavi var. Bakanlığın karşıladığı, hastanelerimizde bulunan bir ilacımız var. Yine yaşlı hastalarda, yani zatürreye ilerleyebilecek, yoğun bakım süreci yaşayabilecek riskli hastalarda bakanlık onayıyla biz molnupiraviri verebiliyoruz. beş günlük bir tedavisi var. Kısa süreli, kullanımı kolay, e, yan etkileri daha düşük.
Ölüm oranında da ciddi azalma yapan bir, has-, bir ilaç. Yalnız biz bunu sadece seçilmiş hastalarda kullanabiliyoruz.
Hı hı. Peki seçilmiş hastalar derken kimler de, bunu da isterseniz detayına girelim şimdi.
Özellikle altmış beş yaş üstü hastalar, e, kalp yetmezlikliler, akciğer, kronik akciğer hastalığı olan, koahı olan, astımı olan, akciğer kanseri olan ya da böbrek yetmezlikli, karaciğer yetmezlikli olan hastalar, kanser olan hastalar veya herhangi bir sebeple, örneğin romatizma ya da kanser sebebiyle kemoterapi ya da bağışıklık baskılayan ilaç kullananlar gibi hastalarda özellikle vermek lazım.
Şimdi biraz daha hafife aldığımız bir hastalıktan bahsedeceğim. Grip salgını, ama Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre aslında grip de çok sayıda insanın da ölümüne sebep olan bir hastalık.
Evet, evet, evet.
Peki siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Nasıl bulaşır grip salgını?
Aslında önce şunu ayırt etmek lazım. Bizde toplumda şöyle bir anlayış var. Biraz burun akıntısı olunca, geniz akıntısı, hafif öksürük olunca biz bunu grip olarak nitelendiriyoruz ama bu yanlış bir tanımlama. Ee, doğrusu soğuk algınlığı ve nezle ile gribi ayırt etmek lazım. Basit burun akıntısı, burun tıkanıklığı, öksürük, hapşırıkla giden hastalığın adı aslında nezle. Ve bunun yaklaşık iki yüz adet sebebi var viral anlamda. Bir sürü dolaşımdaki mevcut olan virüsler soğuk algınlığı, nezle yapabiliyorlar. Grip tamamen farklı bir konu. Gripin sebebi influenza. Onu da hatırladığınız gibi domuz gribi, kuş gribi salgınlarında yaşamıştık. Orada da belirgin hastaneye yatışlar ve ölüm olmuştu. Aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün ve bizim uyarılarımız bu yönde. Gribi ayırmak, influenza'yı ayırmak gerekiyor soğuk algınlığına kıyasla. Peki bunu nasıl ayırırız? Bir kere grip olan hastalarda daha ciddi bir tablo oluşuyor. otuz sekiz dereceyi geçen ateş oluyor mutlaka. Yaygın kas ve eklem ağrıları oluyor. Baş ağrısı yapıyor. Bazen şiddetli baş ağrısıyla yatırıyoruz. Öksürük mutlaka oluyor. Şimdi hani bu ağır tabloyu basit hafif tablolardan ayırmak lazım. Gribi doğru tanımak lazım. Sizin de söylediğiniz gibi dünyada yaklaşık üç ila beş milyon kişi her yıl grip oluyor. Bunların da toplam anlamda baktığınızda iki yüz elli bin ila beş yüz bin kişisi ölüme gidiyor. Hastane yatışlarını arttırıyor. Covid'le kıyaslarsanız hala omikron varyantına rağmen Covid'deki hastane yatışları daha fazla gribe göre. Ama grip de yine bahsettiğim riskli grupta azım, azımsanmayacak kadar çok hastane yatışı yapabiliyor, ölüm riski yapabiliyor. Dolayısıyla bu tür hastalarda kullanacağımız çok güzel hem tedaviler hem de korunma yöntemleri var.
Evet. Şimdi korunma yöntemleriyle e, tedaviye geçmeden önce şunu da sormak istiyorum. Şimdi dediniz ki nezle ile soğuk algınlığından ayıran noktalar var. Peki vatandaşlar, şimdi biz hepimiz grip, nezle falan bunları hep evde bazen bitkisel çaylarla geçiştirmeye çalışıyoruz. E, doktorun kapısını çalmıyoruz ilk etapta. Peki hangi belirtileri gördüklerinde kesinlikle gitmeliler dersiniz siz?
Ateş varsa bir kere, yani otuz sekizi geçen bir ateş, sıtma tutar gibi üşüme, titreme varsa eğer, baş ağrısı varsa bununla birlikte öksürük varsa, bu üç tablo bir aradaysa hekime başvurmak lazım.
Ama bunu şu anlamda söylemiyorum. Genç erişkin, sağlıklı, herhangi bir hastalığı olmayan bir kişi bu belirtiler varsa evde kendisini izleyebilir. Yani iki üç gün bir takip eder. Zaten hani eskilerin dediği gibi grip tedaviyle de tedavisiz de yedi günde iyileşen bir hastalık. Bizi tedirgin eden o riskli, yaşlı, ek hastalığı olan hastaların kötüye gitmemesi, bu yüzden önlem alınması. Yani genç erişkin hastaların korkacak herhangi bir şey yok bu konuda.
Bir de grip aşısı var. Onun belli bir dönemi var. Peki hangi dönemler içerisinde kimler yaptırmalı ya da kimler yaptırmamalı bu aşıyı?
Grip aşısı yüzde yetmiş kadar koruyuculuğa sahip bir aşı ve her yıl yenileniyor. Bir önceki yılın mutasyona uğramış suşlarıyla yenileniyor. Ee, aslında herkese öneriliyor. Yaptırabilen herkesin yaptırması lazım. Çünkü ölü aşı tıpkı Sinovac'ta olduğu gibi herhangi bir yan etkisi yok aslında. Yani yapıldığı yerde ağrı, kızarıklık gibi ufak tefek birkaç şikayet dışında çok nadir yaygın alerji yapabiliyor. Tabii eğer böyle bir öykü varsa bunların aşı olmaması lazım. altı aydan küçük bebeklerin aşı olmaması lazım. Gebeliğin ilk üç ayında Sağlık Bakanlığı çok da fazla önermiyor. Ama sonrasında kimler olacak? Gebeliğin e, ikinci ve üçüncü üç ayında olan kişiler. E, yine altmış beş yaş üstü, hatta elli yaş üstü bağışıklık azalmaya başladığı için. Yine bağışıklık yetmezliği olan kanser hastaları, kemoterapi ilaçları kullanan hastalar, karaciğer böbrek yetmezlikliler, diyaliz olan hastalar, bunların mutlaka grip aşısını her yıl yaptırması lazım.
Risk grubunda oldukları için.
Risk grubunda yine bu hastalara bakım veren kişilerin de aşılarının olması lazım ki taşıyıcılık olmasın.
Evet. Peki nasıl korunabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor gribe yakalanmamamız için?
Gribe yakalanmamak için e, kalabalık ortamlarda, iyi havalandırılmayan ortamlarda maske kullanımı şart. Yani mümkün olduğunca maske takın. Hatırlıyorsanız Covid döneminde herkes maske taktığı için enfeksiyonlar epeyce dinmişti. Evet. Hatta gripte de ciddi anlamda bir azalma olmuştu. Ama ne zaman biz maskeyi bıraktık, bütün bu enfeksiyonlar yeniden ortaya çıktı. Yine eğer riskli bir ortama gireceksek, kapalı ve iyi havalandırılmıyorsa maske takacağız. Ellerimizi sık yıkayacağız. E, gripsek eğer hapşırdığımızda avuç içine hapşırmayacağız. Çünkü temasla da bulaşabilir. Avuç içine hapşırdığımızda aktardığımız virüsler temas ettiğimiz yerlere dokunduğumuzda bulaşacaktır. Dolayısıyla sık el yıkama, sağlıklı beslenme, bol sıvı alımı bizi koruyacak. Hı hı. Aynı zamanda gerektiğinde de maske takmak lazım.
Peki ilaçla tedavi nasıl oluyor? İlaç ismi vermeden etken maddelerine değinerek söyleyebilirsiniz.
Elimizde güzel ilaçlar var. Var özellikle. Çok da basit. Günde iki kez beş günlük kullanımı var. Ne zaman veriyoruz? Erken dönemde gelen hastalarda. Yani hasta eğer ilk kırk sekiz saatte, yetmiş iki saatte başvuruyorsa biz tedaviyi başlayıp bunun zatürreye ilerlemesini engelleyebiliyoruz. Evet. Gayet de etkin ve güvenilir.
Şimdi hocam bir de virüslere bağlı hepatitler var. E, hepatitle ilgili düşünceleriniz neler? E, biliyoruz e, bulaşıcılığı var mı? Nasıl bir süreç işliyor?
Aslında hepatitle ilgili vurgulanması gereken çok şey var.
Hepatit nedir önce onu söyleyeyim ben size. Karaciğerin toksik bir nedenle, ilaçla ya da bazen virüslere bağlı iltihabi durumu aslında. Sık gördüğümüz bir hastalık. Hepatitin birçok çeşidi var. A, B, C, D, E diye gidiyor. Şimdi A ve E'de çok korkmuyoruz. Daha akut seyir, ishalle, sarılıkla gidiyor. İyileşip kalıcı bağışıklık bırakıyor. Esas meselemiz hepatit B, C ve D'de. Bunun için özellikle uyarılar yapmam lazım aslında. Çünkü toplumda çok büyük bir kesim hepatit B ya da C olduğunu bilmiyor. Hı hı. Ve bu hastalıklar sinsi seyrettiği için sadece tarama testlerinde tesadüfen tanı konuluyor. Örneğin artık bakanlık uygulamasında yine evlilik öncesi tetkiklerde isteniyor. Ya da Kızılay'a kan bağışında bulunacaksanız eğer kan bağışı öncesi mutlaka hepatit taramaları yapılıyor. Ee, ama onun dışında hastalar çok fazla işte tetkik olarak bunlar istenmediği için habersiz yaşayabiliyorlar. Şimdi hepatit B, B ve C'de en büyük sıkıntımız bu virüsler karaciğer hücresine girdiği zaman hücrenin D N A'sına yapışıyorlar ve ömür boyu kişilerle birlikte kalıyorlar. Özellikle hepatit B'de yüzde birlik bir ihtimalle iyileşme şansı var ama çok çok düşük olduğu için bunların tanınıp tedavi edilmesi lazım. Çünkü aslına bakarsanız ikisinde iki güçlü silah var. Hepatit B'de aşı var korunmak için, hepatit C'de tedavi yöntemleri çok etkin.
Peki e, taramayı nasıl? Mesela bizler rutin olarak e, kaç ayda bir ya da yılda bir mi gidip tarama yaptırmalıyız? Ya da herhangi bir belirti görüyorsak mı gitmeliyiz doktora?
Özellikle şöyle, e, mesela diyaliz hastasıysanız, sağlık çalışanları ya da ev içinde veya cinsel partnerinde hepatit virüs taşıyıcılığı bilinen herkesin taranması lazım. Herhangi bir ailede bir kişide hepatit çıktıysa eğer B ya da C çıktıysa tüm, tüm diğer bireylerin mutlaka tetkik yapılması gerekiyor. E, tesadüf çıktığını söyledim. Örneğin sağlık ocaklarında, aile hekimliklerinde bu testleri çok rahat yaptırabilirsiniz. Aynı gün sonuç verir. Burada önemli bu uyarı, evet bunlar hani diyelim ki ortaya çıktı, biz bu hastaları yakaladık. Şöyle sıkıntıyla geliyor hastalar. Mesela on beş yirmi yıl önce askerdeyken hepatit B olduğunu öğrenmiş ama demişler ki taşıyıcısın, sana hiçbir zararı olmaz. Hasta sonra kontrole hiç gitmemiş. Bu tür hastalarda şöyle bir problem var. Hepatit B her zaman taşıyıcı olarak kalmaz. Eninde sonunda kronikleşir, siroza ve kansere gider.
Hmm. Yani ilerleyebiliyor da bağışıklığı daha da düşürebiliyor.
Hepatit C'de de aynı. Kesinlikle çok sinsi ilerler. Zaten bizim en büyük tedirginliğimiz bu. Yani hasta fark etmediği için, ne zaman siroza kansere gitti o zaman belirti verdiği için bunların taranması, hastaların ortaya çıkarılması lazım ki en azından hemen tedavi başlayıp siroz ya da kansere gidişi engelleyelim.
Tedavi demişken peki nasıl bir tedavi süreci onları bekliyor? Böyle ömür boyu süren bir tedavi mi yoksa belli bir aralıkla yapıldıktan sonra biten bir tedavi mi?
Hepatit B için elimizde uzun yıllardır kullandığımız antiviral dediğimiz tablet şeklinde ilaçlarımız var. Gayet güvenliler, uzun yıllardır kullanıyor hastalar. Biz tedavide neyi amaçlıyoruz?
Aslında tedavideki amacımız şu. Karaciğere yerleşen virüs çoğaldıkça kana karışıyor. Biz ilaçlarla kandaki çoğalmayı engelliyoruz ve virüsü uyur vaziyette tutuyoruz. Bu da dolayısıyla siroz ve kanseri engelliyor. Genelde hepatit B'de kullandığımız ilaçlar hekim kes diyene kadar kesilmemesi gereken, gerekirse ömür boyu kullanılması gereken ilaçlar. Biz zaten e, ister taşıyıcı olsun, ister kronik hepatit olsun hastaları mutlaka üç ayda bir görmek istiyoruz. Hepatit C'de ise, hepatit C'de son birkaç yılda çok güzel tedavi yöntemleri ortaya çıktı. Ee, özellikle hepatit C ile hastalardan işte hepatit C'sin ama önemli değil denilen hastaları da özellikle çağırmak istiyorum. Mutlaka bakılması gereken detaylı tetkikleri var. Çünkü e, inanın sirozla gelen hastalarımız var yıllar sonra. Karaciğer nakline gönderdiğimiz elli, elli yaşlarda hastalarımız var. Gerçekten çok dramatik, çok travmatik, hasta için çok kötü bir e, süreç. Hepatit C'de yeni tedavilerle iki ya da üç aylık hastaya göre değerlendiriliyor. Tedavilerle virüsün ömür boyu kalıcı uyku vaziyetine çekilmesi mümkün. Dolayısıyla bu hastaların gözden kaçmaması lazım. Hepsi ödeniyor, bakanlık tarafından karşılanıyor. Mutlaka bu hastaların bir enfeksiyon hastalıkları uzmanı ya da gastroenteroloji uzmanına başvurup tetkiklerini yaptırıp aksatmadan tedaviye başlamaları gerek.
Şimdi hocam bir de kadınların sıklıkla karşılaştığı bir problem, bir rahatsızlık var. O da idrar yolu enfeksiyonu. Peki idrar yolu enfeksiyonu neden olur?
İdrar yolu enfeksiyonu genelde temas yoluyla, e, özellikle bağırsak florasındaki mikropların idrar yoluna ulaşmasıyla olur. Kadınlarda çok sık görülür erkeklere kıyasla. Kadınların yüzde altmışı hayatları boyunca bir kez idrar yolu enfeksiyonuyla karşılaşırlar. Erkeklerde bunu yüzde beş gibi görürüz. Eğer bir erkekte idrar yolu enfeksiyonu varsa araştırılması gerekir. Yani altta yatan bir hastalık var mı? Örneğin idrar yollarında bir patoloji, taş olabilir, doğumsal bir bozukluk olabilir, böbrekle ilgili bir sıkıntı olabilir. Mutlaka bunların araştırılması lazım. Kadınlar tabii, tabii mutlaka altta yatan bir şeyler, bir, bir varlık araştırılır, bir rahatsızlığın varlığı araştırılır.
Tetikliyor olabilir yani bazı rahatsızlıklar.
Eğer kadınlarda ise zaten sık görürüz ama eğer altı ay içerisinde ikiden fazla görülüyorsa, bir yıl içerisinde de üçten fazla görülüyorsa bu hastaların da araştırılması gerekir. Yine diyabetik hastalar, diyaliz hastaları ki idrar çıkışları çok azalıyor, böbrek taşı olanlar, e, mutlaka araştırılması gereken hastalar bunlar. Sık tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonu yaşıyorlar. Hastaneye yatışlara kadar gidebiliyor. Önce mesaneyi tutar idrar yolu enfeksiyonu. Tedavi edilmediği zaman böbreklere çıkıp kana karışmaya başlar. Benim özellikle uyarmak istediğim, hastalar çok fazla antibiyotik tedavisi alıyorlar. İyileşiyorlar, iki ay sonra tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonuna yeniden hekime başvurup yine bir ilaç kullanıyorlar. Bu kadar karmaşanın içinden çıkmamız için enfeksiyon hastalıkları polikliniğine gelsinler. Araştırılması gerekiyorsa araştıralım. Bazen yetersiz tedaviden de tekrarlayabiliyor. Hasta kısa süreli tedavi alıyor. Kalan bakteriler bir iki ay içerisinde yeniden çoğalabiliyor. O yüzden e, ben bekliyorum <laughs> Polikliniklerimize.
Hocam korunmak için neler yapılabilir? Evet, bunlar artık tanı koyulduktan sonra yapılacaklar, tedavi yöntemleri vesaire. Peki enfeksiyon, özellikle idrar yolundan bahsediyorum. Ne yapmamız gerekiyor ya da ne yapmamamız gerekiyor?
Evet, bol su içmek gerek bir kere. Günde en az iki litre mutlaka sıvı alımını arttırmak gerek. E, umuma açık tuvaletlerin kullanılmasından kaçınmak gerek. Veya kullanıyorsak girişte de el yıkama, çıkarken de el yıkama gerekiyor. Ee, onun dışında tabii birçok sebebi olabiliyor aslında. Hasta bazında karar vermek lazım.
Her hastanın kendi özelinde yaşam koşulları da göz önünde bulunacak.
Tabii, tabii. Kendi özelinde farklı bulgular olabiliyor.
Evet. Hocam şimdi son dakikalara da girdik yayınımızda. Son olarak hem şöyle bir toparlayalım hem de e, vatandaşlara çağrınız ne olacak? Enfeksiyonlar, kovid on dokuz, gripler açısından. Hı hı.
Covid on dokuz açısından risk grubu hastaların mutlaka maskeyle kendilerini korumaları gerek. Özellikle işte toplu taşıma araçlarına binerken, hastanelere gittikleri zaman mutlaka maske takmaları, sık el yıkama yapmaları gerek. Eski düzende devam, çünkü onlarda yine Covid on dokuz zatürre ihtimali ortaya çıkarabiliyor. İnfluenza için aşının mutlaka olması gerek. Aşı zamanını kısaca söyleyeyim. Tabii. Ekim ayında aşı başlar, Şubat'a kadar yapılabilir. Salgın dönemi de Ekim'le Nisan-Mayıs arasıdır. Aşısını olmamış hastaların aşı olması lazım. Ölü virüs aşısı olduğu için korkulacak bir aşı değildir zaten ama mutlaka her yıl aşılarını yaptırmaları lazım.
Bu konu üzerinde şunu da soracağım. O aşı olduktan sonra kuvvetli bir hastalık geçiriliyor deniyor. Bu doğru mu?
Hayır. Yani ölü virüs olduğu için çok fazla beklentiniz olmasın. Vücuda girip çoğalmayacak. Sadece ona karşı vücutta bir bağışıklık yanıtı oluşuyor. Dolayısıyla en fazla hafif ateş yapabilir, doğru. Bunu da işte parasetamol grubu ilaçlarla giderebilirsiniz. Ama bizim en sık gördüğümüz yapılan bölgede kızarıklık, şişlik, onda buz uygulama öneriyoruz sadece. Ekstra bir şeye gerek yok.
Evet, bazı hastalıklarda da örnek veriyorum aile hekimi ya da farklı alanlar dışında enfeksiyon hastalıklarına gelmeleri şart.
Evet, mutlaka hepatit hastalarının özellikle gelmesini istiyorum. Çünkü çok gözden kaçıyor. Sinsi hastalıklar bunlar. İlerleyen zamanlarda bu hastaları kanser ve sirozdan korumak lazım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için elbette.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, Ekran Gazetesi'nin bugün de sonuna geldik. Yarın yeni konu ve konuklarla karşınızda olacağız. İyi günler.